Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle sıhhat için bazı ilmi tavsiyelerde bulunacağız. Sıhhat için ilmi tavsiyeler: Allah'ı çok zikir edin, haramlardan kaçının, az yiyip için, az uyuyun, az gülün, daha çok tebessüm edin ve elinizden geldiğince az sinirlenmeye çalışın. Tavsiyeler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, iki nimet vardır ki insanların çoğu onlarda aldanmışlardır diyor ve onlar boş vakit ve sıhhattır buyurarak ekliyor. Vücudun sıhhatinin temini ve aynı zamanda korunabilmesi için bazı kaidelerin bilinmesi ve bazı şartlara uyulması gerekir. Bir insanın sıhhatli kalması ve hastalıklardan uzak bulunmasını sağlayacak kaideleri ve şartları özetle şu şekilde sıralayabiliriz. Kan aldırmak, damar sertliğine, romatizmaya, tansiyona ve şeker hastalığına iyi gelir. Yemeği daha iştah varken terk etmek iyidir. İyice doymadan, daha doymaya 20-30 lokma varken kalkmalıdır. Zira fazla yemek mideye ağır gelir. Hazım geç ve güç olur. Fakat az yemek mideyi yormaz, hazmı kolaylaştırır. Ekşiyi çok yemek zararlıdır. Çabuk ihtiyarlatır. Yemişleri yemekten önce yemek iyidir. Daima tuzlu yemek vücudu kızdırır, zayıflatır, göze zarar verir. Kaşıntı yapar. Fazla korku, sinirlilik, sevinç, öfke ve hüzün hazmı güçleştirir. Yenilen yemek midede iyice hazım olmadıkça uyunmamalıdır. Çok yavaş yemekler kanın suyunu arttırır. Peynir ile sütü birlikte yememelisiniz. Üzerlerine sirke içmek de çok zararlıdır. Yumurta üzerine kaymak yemek de çok zararlıdır. Balık ile sütü veya yoğurdu, süt ile ekşiyi beraber yemek mideye zararlıdır. Yoğurt ile peyniri beraber midede bulundurmak da zararlıdır. Yoğurtla turp, pirinçle sirke, balıkla incir de mideye çok zararlıdır. Suyu yemekle beraber içmek uygun ve faydalıdır. Hamamdan ve cinsi münasebetten sonra su içilmemelidir. Çok fazla hareketten sonra ve uykudan uyanır uyanmaz da su içmek sinirlere ve vücuda zararlıdır.
Karlı ve buzlu sular içmek gırtlağa ve sinirlere zararlıdır. Çeşitli rahatsızlıklara ve nezlelere sebep olur. Aç karnına cinsi münasebet göze zararlıdır. Bedeni zayıflatır ve sarılık yapar. Taze balık ve süt yedikten sonra cinsi münasebet yapılırsa felç inmesi muhtemel olabilir. Ekşi yemekler yedikten sonra cinsi münasebette bulunmak sinirlere zararlıdır. Cinsi münasebet esnasında meni gelmek üzereyken meniyi yolda alıkoyup tıkamamalıdır. Zira mesanede ve meni yollarında çeşitli rahatsızlıklar ve yaralar meydana gelmesine sebep olur. Sinirleri zayıf olanlar göğüs, kulak ve göz ağrılarına müptela olurlar. Mesanesinde taş olanlar ve kan tükürenler cinsi münasebette bulunmamalı veya azaltmalıdırlar. Bu kalbe zayıflık verir. Cinsi temasın en makbul zamanı gece yarısından sonrasıdır. Müshil ve ilaç içen kimsenin hamama girmesi uygun değildir. Hamam uyuzu, çıbanları ve sivilceleri giderir. Yemek hazım olunduktan sonra hamama girmek en uygun olanıdır. Aç iken hamama girmek iyi değildir. Kuvveti zaafa uğratır ve insanı çabuk ihtiyarlatır. Ilıca ve kaplıcalarda çok eğlenmek, karında su toplanması, rahatsızlığı ve sarılığı meydana getirir. Soğuk suya girmek vücuda kuvvet verir. Neşeyi ve şehveti artırır. Hazmı kolaylaştırır, rengi güzelleştirir. Nezleli, çok zayıf, çok şişman ve ishali olanlar soğuk suya girmemelidir. Taze balık yedikten sonra soğuk su banyosu yapanın felç olması ihtimali vardır. Evet sevgili canlar, sağlıkla ilgili, güzellikle ilgili bulunmuş olduğumuz tavsiye videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videomuzda kan aldırmanın ruha ve bedene katmış olduğu sağlık konusunu ele alacağız. Başka bir sağlık konusunda buluşana dek hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz ihtiyacı olan insanların istifade etmesi adına paylaşarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.